Herkese selam dostlar. Ben Bahsi Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, yaklaşık bir yıldır burada sizlerle hisse senetleri üzerine, borsa üzerine videolar paylaşıyorum. Ve e, geçmişte her zaman söylemiş olduğum hisse senetlerinde başarılı oldum ta ki son zamanlara kadar. Şu son zamanlarda yapmış olduğumuz yorumlamalarda e, düşüşlere denk geldiğimiz için ciddi anlamda almış olduğumuz hisse senetleri geri çekildi. Fakat burada bu kanalda geçmiş videolarıma özellikle yeni bu kanalı izleyen kişilerin bir göz atmasını, hangi hisseleri hangi seviyelerden yorumladığımızı ve nereden nereye geldiklerini görmesini istiyorum dostlar. Şimdi e, bugünkü videomuzun konusu sizden on liraya aldıkları, e, pardon size on liraya sattıkları hisse senetlerini sizden geriye üç dört liradan alacaklar dostlar. Burada her zaman öngörülerimi, düşüncelerimi, fikirlerimi paylaştım. Bana göre e, piyasaları ve hisse senetlerini yorumladım. Ama yorumlarken e, mesela bir hisse senedini yorumlarken piyasa değeri, defter değeri çok uçmuş gitmiş, yani on beş yirmi olmuş bir hisseyi hiçbir zaman burada bu kanalda yorumlamadım. Ya da F K'sı otuz, kırk, seksen, yüz olmuş bir hisse senedine, e, verileri güzel olmasına rağmen zarar açıklayan bir hisse senedine hiçbir zaman burada yorumlamadım. Genellikle temel verilerine göre ucuz olduğunu düşündüm ve e, zarar etmeyen, e, son üç dört yıldır sürekli istikrarlı bir şekilde gerek öz sermayelerini gerek de verilerini, e, karlarını, net karlarını, e, esas faaliyet karlarını, hasılatlarını arttırmayı başarabilmiş şirketleri burada sizlerle yorumlamaya gayret ettim. Hiçbir zaman dediğim gibi uçmuş gitmiş, pahalı olmuş, çok fazla primlenmiş bir hisse senedini bu kanalda hiç yorumlamadım. Son zamanlarda dostlar yine e, bu verilere göre çok uygun olan ve çok güzel karlar açıklamış, ciddi kar patlaması yapmış. Fakat buna rağmen e, biz aldıktan sonra düşmüş olan hisse senetleri oldu. Aslında bu piyasada kimseler borsanın yüzüne bakmıyorken piyasa yapıcıları, isterseniz buna kurtlar deyin, isterseniz balinalar deyin, isterseniz para babaları, fonlar deyin, ne derseniz tahtacı deyin, adını ne koyarsanız koyun. Siz zamanında borsanın B'sini bile bilmiyorken, daha doğrusu borsaya hiçbir ilginiz yokken, kimsenin borsayla ilgilenmediği dönemde bu adamlar bu hisse senetlerini o bankaların bedava olduğu, işte bizlerin de burada anlattığı dönemde insanlar Bu e, piyasa yapıcıları bu hisse senetlerini çok çok ucuz rakamlardan daha da evvelinde hatta topladılar. Şimdi bu insanların bu hisselerdeki maliyetleri bir lira bile değil. Bunlar en tepeden satmaya başladılar. Biraz daha aşağıdan sattılar. Daha da düştü borsa, daha da aşağıdan sattılar. E peki hocam bu kadar ciddi kazanmışlarsa niye bütün malı en tepeden boşaltmadılar? Şimdi dostlar en tepeden yavaş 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 kademe kademe satış yapıyorlar ve hala da düşmüş olan borsada bile satıyorlar. Çünkü bu düşmüş olan borsada bile adamlar çok ama çok ciddi anlamda e, kazanıyorlar. Çünkü çok bedavaya aldılar o hisseleri. Yani maliyetleri bedavaya geldi diyebilirim. Şimdi satacaklar, satacaklar, satacaklar. E, eninde sonunda bu satışlar bir son bulacak. Ve siz inanın birçoğunuz, birçok kişi diyeyim, birçok küçük yatırımcı özellikle de bu piyasaya, borsaya daha yeni girmiş ve e, zarar eden yatırımcı yüz bin lirası yirmi bin liraya, otuz bin liraya düştüğü zaman ya da kırk bin liraya, elli bin liraya düştüğü zaman en azından bunu kurtarayım, lanet olsun bir daha da borsaya tövbe deyip bu piyasadan çıkıp gidecekler. Hani o yüz bin liranızı elli bin liraya satıyorsunuz ya. O gün işte bu piyasa yapıcılar sizden yüz bin liraya sattıkları, size satmış oldukları hisse senedini elli bin liraya, kırk bin liraya, otuz bin liraya satın alacaklar. Bugüne kadar hep öngörülerimi paylaştım ama bu bilinen bir şey. Yani bu bir bilgi. Bu her zaman böyle olmuştur ve her zaman böyle olmaya devam edecektir. Borsa düşüyor. Anlamsızca bir haftadır borsa düşüyor. Hani bugün toparladı diyeceksiniz. E, piyasa güzel bir şekilde açılıyor. Bir bakıyorsunuz on dakika sonra yemyeşil olan e, portföyünüzdeki bütün hisseler kıpkırmızı olmuş, eksilere düşmüş. Her gün biraz daha düşüyor. Her gün biraz daha düşüyor. Her gün küçük yatırımcı orada portföyüne baktığı zaman zararlarını görüyor. E, portföyündeki paranın eridiğini görüyor ve psikolojik olarak etkileniyor ve hani nasıl diyeyim, bunun etkisiyle yanlış kararlar veriyor, panikliyor. Aslında dostlar e, piyasa değeri, defter değeri bir ve birin altında olmuş olan bir hisse senedini aldınız. F K'sı üçtü. E, net dönem karına baktınız ki geçen yılın on katı, yirmi katı ya da üç beş katı, hadi iki katı daha fazla kar etmiş. E, yatırımları var. Şirket cayır cayır e, büyümeye devam ediyor. Enerji giderleri çok fazla oldu ama çatılarına e, G E S, e, güneş enerjisi panelleri kuruyor. İşte enerji giderini düşürme çalışmaları var. Ar Ge'ye para harcıyor. Yatırımlar yapıyor. Büyümeye devam ediyor. Ama hisse senedi nedense bu şirketin o kadar ciddi kar etmiş olmasına rağmen hisse senedinin fiyatı düşüyor dostlar. Ne kadar saçma değil mi? Bu kalemi Bu kalemin fiyatı düşmüyor. Bu kalem artıyor yani. Bugün gidip almaya kalksanız beş liraysa bir ay sonra alıyorsunuz sekiz liraya bu kalemi. Ama bu kalemi üreten firmanın, yani şirketin hisse değerleri düşüyor. Ne kadar absürt değil mi? Ne kadar saçma. Ben burada son zamanlarda yapmış olduğum öngörülerimde yanıldım. Hatta bir videom vardı. Ben borsanın düşeceği tarihi açıklıyorum diye video söyle, video yaptım. Ve o videoda seçime kadar borsanın yükselmeye devam edeceğini, çünkü iki bin yirmi iki yılında borsayı yükselişini tetikleyen unsurların hala devam ettiğini, bunlarda bir değişiklik olmadığını, iki bin yirmi üçte de devam ettiğini, yani en azından bu iktidar, yani bizi ülkeyi yöneten iktidar kaldığı sürece seçime kadar onlar yöneteceği için bu durumun değişmediğini ve borsanın o tarihe kadar ya da seçime çok yakın bir tarihe kadar yükseleceğini düşünüyorum dedim. Hala da aynı fikirdeyim. Çok fazla düşmüş olabilir. Ben bu düşüşü öngöremedim. Bunu kabul ediyorum. Bu kanalı izleyen kişiler çok iyi bilirler. Yapmış olduğum doğrudur, yanlıştır. Benim doğrum, benim yanlışım. Fikrimi paylaşıyorum. Her zaman da her fikrim burada gerçekleşmeyebilir. Önemli olan benim fikrimin gerçekleşmesi ya da gerçekleşmemesi de değil. Aslında burada önemli olan borsa neden düşüyor? Bu sorunun cevabını arayalım. Ee, yükselmesi için sebeplerini ben kendimce, kendime göre yorumladım. Ama düşmesi için bir sebep göremiyorum. Siyasi bazı sıkıntılar oldu, siyasi suikastler oldu ülkemizde. İşte Ekrem İmamoğlu davası e, e, görüldüğü gün bir tepki verdi borsa vesaire. İşte seçimin erkene alınması gibi konular e, geçiyor. Bu belirsizlik oluşturuyor ve bu biraz borsayı etkileyebilir. Ama şu andaki bu sert satışlar kadar değil. Olmaması gerekir. Yani bu bu kadar e, sert düşüş normal bir şey değil. E, peki bugüne kadar borsada hep ne yapılmış? İşte bu piyasa yapıcılar, siz borsanın yüzüne bakmazken nasıl bugün kripto paralara bakmıyor herkes, eli yanmış, hani sütten ağzı yanmış yoğurdu üfleyerek yiyor. Yani kripto deyince lanet olsun ya oraya girilir mi, yatırım mı diyor ya. İşte bu kişiler altmış bin dolarlardayken bu e, yatırım aracına yatırım yapıyorlardı. Şimdi bedavanın bedavası gelmiş pozisyonda e, kriptolara yatırım yapıyor. Buradan da şu sonucu e, çıkartmayın. Kriptoya yatırım falan gibi bir şey söylemiyorum asla. Benim de yatırımım var. Ben de zarar ettim. Ve e, ki ben en tepeden değil, daha düştüğü zaman almıştım. Bir daha düştü, bir daha düştü. yirmi Aralık'ta biliyorsunuz ki doların düştüğü gün e, yerle bir oldu piyasalar. Hala da toparlamış değil. Ben kriptoyu asla ve asla hiç kimseye bir yatırım aracı olarak önermiyorum. Sadece primlenmemiş, çok uzun zamandır sürünen bir yatırım aracı. Zamanında borsa da böyleydi. Zamanında borsa böyleyken kimse yüzüne bakmazken kimse hisse senetlerine almıyordu. İşte bu piyasa yapıcılar, bu e, balinalar, kurtlar o zamanlardan toplayıp piyasayı yaptılar önce. En tepeye çıkarttılar.
Şimdi bu malı boşaltmak gerekiyor. Niye boşaltmak gerekiyor? Zaten primleniyor. Her gün deli gibi para kazanıyorlar. Adamların stratejisi bu. Adamlar e, çalışma prensipleri bu. Adamlar en tepeye çıkarıyorlar. Tepeden satmaya başlıyorlar. Sizi panikletiyorlar. Siz satıyorsunuz. Onlar da biraz satıyor. Onlar da biraz yükseltirken de çaktırmadan yükseltiyorlar. Düşürürken de parça parça düşürüyorlar. Ve birçok küçük yatırımcı e, yangından mal kaçar gibi panikleyip, e, kaçırır gibi panikleyip elinde avucunda ne varsa bu tip e, para babalarına malını, parasını, sermayesini kaptırıyor. Maalesef ki bu oyun yıllardır borsada oynanıyor ve oynanmaya da devam edecek. Bugün de yaşadıklarımızın bu tip bir şey olduğunu düşünüyorum. Böyledir demiyorum. Bence bu tip bir şey ve İnanın siz işte o on liraya aldığınızı üç dört liraya sattığınız gün alıcı tarafta şu an borsayı düşüren kişiler olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Yıllardır hep oldu, hep de olmaya devam edecek. E şurada şimdi bu videoyu izleyip şöyle diyenler de olabilir. Ya sen de ne söylesen çıkmadı, olmadı. Ben senin sözüne niye inanayım, niye güveneyim? Bana güvenme kardeşim. Ben yatırım ya, ya da ben burada bir hisse senedi yorumlarken benim görüş ve düşüncelerime e, katılırsın ya da katılmazsın. Ben yorumladıktan sonra hele bir, bir bak yani. Bir bak ya hisseyi bir de sen incele ya. Tutup ondan sonra hisse senedi düştükten sonra yorumlarda yazıyorsun batık şirketleri insanlara önermeyin. Ya yorumladığımız hisselerden hangisi bir tanesinin batık olduğuna dair bir tane şey e, veri gösterin ya. Yok böyle bir şey. E borsa düştü. E, günah keçisi lazım. Tamam ben olurum. Sıkıntı yok. Ya günah, günah keçisi olmamda sorun yok. Ama bu durumun sorumlusu ben değilim. Yani aldığın hissenin düşmesinin sorumlusu değilim. Atıyorum Akfen'i yorumladık. Şu an yüzde yirmi zarardayım. Yatırdığım parayı da burada açıklamayayım. Ayıp olmasın. Emin ol ki bana yorum yapan kişiden daha fazla zarardayım. E, Euro, Euro'nde de yine aynı şekilde zarardayım arkadaşım. Ben de senin kadar, belki senden de daha fazla, belki bir tık daha azdır bilmiyorum ama zarardayım yani. Ben de senin gibi zarardayım. E bu şirketin kötü olduğunu göstermez ki. Bu şirketin batık olduğunu hiç göstermez. Şirketin batık mı yani, yani yükselen mi, iyi durumda mı, güzel durumda mı, verileri iyi mi, kötü mü? Bunlar gösterir ya. Yatırımları gösterir, girişimleri gösterir, net karları, esas faaliyetleri gösterir. Bir şirketin batık olup olmadığını veriler gösterir. Bunlara bakarsın. E, fiyat düşmüş. E, düşebilir. Daha da düşebilir. Bu mesele değil ki. Ben burada bu, bu video yayınını yapmamdaki amacım, bilin ki arkadaşlar, Emin olun bundan. Size on liraya sattıkları malı şu an hani biz demiştik işte borsayı millete şişirdiniz, önerdiniz, yok kitlediniz bilmem ne diye yorum yapan kardeşlerimiz var ya. Hani çıkıp gittiler ya, zararına kol kestiler. Onlardan işte on beş liraya al, sattıklarını on liraya geri aldılar. Alan taraf bunlardı. Borsaya şu anda para girişi oluyor. Ve kurumsal taraftan oluyor. Siz burada borsada malınızı satmanı, kendinizi kurtarmanın düş- düşüncesindeyken Bank of America hem satış hem alış yapıyor. Yapıyor, alıyor yani. Şu an hisse senedi alıyor. Atıyorum şirketler, Sabancı Holding dün, yor- dün yorumladık. Hisselerini e, pay geri alımlarıyla geri alıyor. iki bin yirmi bir yılından beri alıyor. E satabilir zamanı geldiğinde. Ya patronuna bak sattı işte. Ya adam kar etmiş, güzel de kazanmış, satabilir. Ama şu anda piyasaya hissesine sahip çıkıyor. Sen şu anda batıyor, bitiyor, işte borsa yalan oldu dediğin gün bu adamlar alıyorlar. Sen satabilirsin, alabilirsin. Bu tamamen kendi kararın. Ben sadece burada elinizde on liraya size sattıklarını üç dört liraya yarın öbür gün bir hafta sonra olur, on gün sonra olur, üç ay sonra olur, iki ay sonra olur. Ama sizden geri alacaklarından eminim. Bu bir öngörü değil. Bu bir bilgi. Bu bir tecrübe. Bu sadece düşünce değil. Bu böyle yani bu, bunlar yapılıyor, yaşanıyor yani borsada. Sen benim görüşlerimi beğen, beğenme, işte ne bileyim ben söylediğim diye almış ol, işte zararda ol falan. Bunlar önemli değil. Ben burada kimseye öneride bulunmadım. Bulunmamaya da devam ediyorum. Ama hiçbir zaman da burada batmış, bitmiş, işte çok fazla primlenmiş bir hisse senedini de yorumlamadım. Şu ana kadar yorumlamış olduğum hisse senetlerini bedavayken, ucuzken yorumladım ve alanların hepsi de parasını katladılar. Benim düşünceme göre alsınlar demiyorum ama yaptılar bunu. Geçmiş videolara ilk borsa videomuzdan itibaren bakabilirsiniz. Ege'ni iki bin küsür liralarda yorumladık. Bize neler neler o fiyattan hisse mi alınır dediler. Sasa'yı kırk lira bile değildi. kırk lira civarlarında yorumladık. E şu anda yüz seksen altı lirada ben çok pahalı diyorum. F K'sı uçmuş, piyasa değeri, defter değeri uçmuş. Sasa kötü bir hisse demiyorum ki. Ya da Hektaş için de aynı şey. Çok diplerde çok ucuzken bunları yorumladık ve yorumlamış olduğumuz her şey uçtu gitti. Neden? Dünden bugüne ne değişti? E şu anda piyasada oyuncular, yani bu piyasayı yapan kişiler oyun oynuyor. Sen bu oyuna gelirsin gelme. Ben gelmiyorum şahsen. E düşmüş mü insan? İmkanım varsa alıyorum. Yoksa da bekliyorum arkadaşım. Bekleyeceğim. Bu oyun sona erene kadar malımı hiç kimseye kaptırmayı düşünmüyorum. Çünkü ben o hisseleri çok ucuzdu. Verileri bana uygun olduğunu söylediği için aldım.
Sen burada satmışsın, almışsın, zarardasın, kârdasın. Açıkçası o kendi tasarrufunda zararla çıkarsın, çok iyi kâr edip çıkarsın. Bu senin bilebileceğin bir şey. Ama emin olun ki şu an oynanan oyundan sonra size on liraya sattıklarını üç dört liradan elinizden alacaklar. Aradaki zararınızı kendiniz hesaplayabilirsiniz. Bunlar, bunlar benim düşüncelerim. Ve bunlar her zaman da bu piyasada yaşandı. Buradan e, bu kanalı gerçekten canı gönülden destekleyen, her şartta ve koşulda e, güzel yorumlarını, kardeşlik gösteren, düzgünce dostluk gösteren yorumlarını esirgemeyen kardeşlerimiz için bu videoları, bu yayınları yapıyorum. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer kanalımıza ilk defa abone oldu şey e, denk geldiyseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.